Hı?
Şimdi şans pazar,
Gitmem. Hangi?
bu pazar yapacak taziye de var.
Ben sizin namınıza demeç vereceğim ha.
Yani bu şekilde e, bu büyük bir kalabalık oluşacak amca.
Akrabalık bakımından.
Oğlu hı?
İki saat amca, bir iki saat amca geç gidin amca.
Bir iki saat gecikse de olur, iki saat. Mesela Evet, tabii tabii.
İşte uçak meselesi. Yani uçak
Yani gece gece uçağı Antep aktarmalı mı?
Gece.
Seydi amca bizim Urfa'mızın medeni iftiharıdır. Seydi Eyyüpoğlu kendi başına Urfa halkına yıllardan beri hizmet etmiştir. Kendisine apayrı bir sevgimiz vardır. Yıllardan beri kendileri de biz Macırları dayı olarak görür. Biz kendisinden iftihar ediyoruz evlatlarından. Kendisi yıllardan beri bu hizmeti oluştu. Şimdi evlatları görev üstlendiler, bayrak aldılar. Biz bütün imkanlarımızla, gücümüzle kendisinin ve evlatlarının yanındayız. E, taşıdığı bayrağı biz de e, bütün gücümüzle e, son noktasına kadar muzafferiyet ve muvaffakiyetler içinde olmaları için Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti milletvekili adaylarına e, oyumuzu vereceğiz.
Muhacirler Dernek Başkanımız Sayın Resul Korkmaz ve yönetimini ziyaret ettik. Tabii muhacirler e, dedemden dolayı bizlerin de dayılarımız sayılır kendileri. Her zaman e, devletimizin, bayrağımızın, milletimizin yanında yer aldılar dernek olarak da. İnşallah bu seçimde de başkanımızın Sayın Hacı Resul Korkmaz'ın belirttiği gibi e, on dört Mayıs'ta da Cumhurbaşkanımızın yanında, devletlerin yanında olacaklarını belirttiler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bizler her zaman kendilerine hizmetkar olmaya talibiz Allah'ın izniyle.